Merhaba arkadaşlar, benim adım Masal. Bugün size yeni öğrendiğim çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Kendinizi koruma kuralları hakkında konuşmak istiyorum. Kendini koruyabilmek için en önemli kural iyi dokunuş ve kötü dokunuş arasındaki farkı bilmektir. Bazı dokunmalar iyidir, bazıları ise kötüdür. Sevdiğin kişilerin sana sarılması ve öpmesi güzel bir şeydir. Mesela uyandığında annenin sana sarılması ve öpmesi, uyurken iyi geceler deyip öpmesi iyi dokunmadır. Aynı zamanda anneanne ve büyük babanın ziyarete geldiklerinde herkesin birbirini kucaklaması ve öpmesi de iyi dokunmadır. Ama kendini rahatsız hissetmene neden olan dokunmalar ise genellikle kötü dokunmalardır. Dokunulmasını istemediğin halde hiç kimse sana dokunamaz. Bu kötü bir dokunmadır. Dokunma seni korkutuyor ve sinirlendiriyorsa bu kötü bir dokunmadır. Aynı zamanda birisi seni kendisine dokunmaya zorluyorsa da bu kötü bir dokunmadır. Dokunan kişi bunu hiç kimseye söylememeni istiyorsa bu da bir kötü dokunmadır. Ve bunu başkasına söylersen sana bir zarar vereceğim diye tehditte bulunuyorsa bu da bir kötü dokunmadır. Aynı şekilde sana hediyeler verip yaklaşmak için bahaneler bulabilir. Bu da kötüdür. Biri vücudundaki özel bölgelere dokunursa bu kötü bir dokunmadır. Mesela deniz kıyafeti giydiğimizde vücudumuzda kapattığımız yerlere kimse dokunamaz. Aynı şekilde kimse başkalarının kapalı yerlerine dokunmamızı da isteyemez. Peki diyelim ki bize biri kötü bir şekilde dokundu. Sizce böyle bir durumda ne yapmamız gerekir? Öncelikle o an ona hayır bana dokunma bu benim bedenim demesini bilmemiz gerekir. Daha sonra her ne yaşanırsa yaşansın güvenebileceğimiz başka bir yetişkine gidip birinin kötü dokunuşta bulunduğunu söylemeliyiz. Bu kişi öğretmenimiz veya ailemiz olabilir. Eğer biri sana kötü bir şekilde dokunmaya çalışırsa asla senin suçun değildir. Böyle bir şey olursa ailen veya öğretmenin bunu mutlaka bilmek ister ve bu sayede bu olayın bir daha başına gelmemesini sağlar. Unutma, bedenin yalnızca sana aittir.
Created using PowToon.